Spor yapıyorum. Spor yapıyorum. Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi. Benim mesken dağlardır dağlar, dağlardır dağlar, dağlardır dağlar. Heybetli uçar kuşları. Yok öyle değildi değil mi? Neydi? Öter kuşları. Benim meskenim.
Dağlardır dağlar, dağlar. Onların meskeni, onların meskeni, onların meskeni. Spor yapıyorum. Yürüyüş yapıyorum. Gölet kenarında <laughs> yürüyorum. Temiz hava soluyorum. Oh diyorum. Hasan abi gidiyor sanırım. He. Orada bak Hasan abim canım benim ya. Şimdi.
Yarayış. Hey! Hey, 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 hey. Dağlar neşeli, yollar neşeli, dağlar meşeli, yollar neşeli. Aha aha inecek yoksa.
Gidiyor musun?
He.
Koyunlar tepeyi aşacak sanırım. Babamla olan yürüyüşümün sonuna geldim. Artık tepelere, dağlara gidiyor. Ben o dağlara göre değilim.